Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Sözcük ya da kelime aynı anlamda zaten. Sözcük çeşitli harflerin bir araya gelmesiyle anlamlı bir birim oluşturan yapı birimidir. Bu hem sözcük hem de kelime diyoruz zaten. Şimdi anlam bakımından sözcüklere bakalım. Birincisi gerçek anlam, temel anlam. Bir sözcüğün tek başına kullanıldığında tanımlanabilen anlamı gerçek ya da temel anlam olarak adlandırılır. Yani kelimelerin sözlük anlamı da diyebiliriz arkadaşlar. Sözlüğü açtığımızda kelimenin birinci anlamı gerçek anlamdır. Zaten sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamıdır diyoruz gerçek anlama. Örneklerde olduğu gibi görüyoruz. Özellikle koyu olarak belirttiğim örneklere bakalım. Çok kitap okumaktan gözlerim kanlanmıştı. Normalde kitap sözcüğü de gerçek anlamda. Kitap deyince aklımıza ne geliyor? Direkt bildiğimiz basılmış kitap. Yine göz sözcüğü görme organı olarak ilk anlamıyla kullanılmış. O yüzden gerçek anlam diyoruz. Soğuk ve yağışlı havalar dediğimizde yine soğuk ortamın nasıl olduğunu belirtiyor. İlk anlam yine. Ekmeği dilim dilim keserek, kesmek fiili ilk anlamıyla kullanılmış. Yine bugünkü antrenmandan sonra ayağı şişmişti derken ayak bir organ adı olarak kullanılıyor. İlk anlamıyla gerçek anlamda. Kalp ameliyatından sonra diye buradaki kalp sözcüğü gerçek anlamında. Yine diğer örneklerimizde de kelimeler gerçek anlamda. Yani şunu bilmeniz önemli arkadaşlar. Sözcüğün akla gelen ilk anlamı gerçek anlamdır. Bir sözcüğün gerçek anlamından tam olarak uzaklaşmadan kazandığı yeni anlamlara yan anlam diyoruz arkadaşlar. Şuraya dikkat edelim. Yan anlam sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşmayacak. Yan anlam aslında kelimenin gerçek anlamlarından biridir. Ancak onlardan birazcık uzaklaşmıştır. Şurası da önemli. Şekil ve işlev benzerliğinden dolayı bir sözcüğün başka bir varlığa ad olarak verilmesidir. Şurası önemli, tekrar ediyorum. Şekil ve işlev benzerliği devam edecek. Yani benzerlik ilgisi kurulacak. Şu şekilde masanın gözü dediğimizde geminin burnu, defterin yaprağı. Aslında şekil olarak aynı değil mi? Dağın eteği dediğimizde etek gibi, derenin ağzı, çıkış yeri yine, kapının kolu, köprünün ayağı dediğimizde mağaranın ağzı, uçağın kanadı, çarkın dişleri. Bu şekilde örneklerimizi sizler de arttırabilirsiniz. Bunlara ne diyorduk arkadaşlar? Yan anlam. Şimdi mecaz anlama bakalım. Mecaz anlam yan anlamdan tamamen farklı. Gerçek anlam anlamını tamamen yitiriyor, yepyeni bir anlam kazanıyor. Tamam mı? Yani bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdır mecaz anlam.
Sözcük tamamen farklı bir kavramı karşılar. Bakalım örneklere. Bu işin daha kolay bir yolu mutlaka vardır. Aslında bu işin kolay bir yolu derken burada bildiğimiz yürünecek yolu kastetmiyor değil mi? Kolay bir yöntemi vardır demek istiyor. Mecaz anlamda kullanılmış. Babası çok ağır bir işte çalışıyormuş. Normalde ağır bir şeyin ağırlığı, kütlesi. Ancak burada ağır bir iş derken zor anlamında kullanılmış. Yeni bir anlam taşıyor mecaz anlamda. Yaşadığı son olaylar cesaretini kırmıştı. Cesaretini cam gibi kıramazsın değil mi? Bu da mecaz anlam. Yine boş sözlerle beni oyalamayın. İçinin dolu olmaması durumu boş normalde. İşte mecaz anlamda kullanılmış. Söz boş olamaz değil mi? Söz kutu mu ki boş olsun? Mecaz anlamda arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi terim anlama bakalım. Terim anlam bir sözcüğün bilim, sanat, edebiyat, spor ya da herhangi bir meslek alanına özgü kavramları karşılayan sözcüklere terim anlam diyoruz. Bunlar herhangi bir bilim dalıyla ilgili olacak. Mesela bakalım örneklere. Sanatçının son oyunu 3 perdeden oluşuyor derken burada normal evlere astığımız perdeyi kastetmiyor. Tiyatro perdesi edebiyat terimi olduğu için perde sözcüğü bir terim anlamdır. Teşhis en önemli sanatlardan biridir. Edebiyat terimi yine teşhis. Edebiyatla ilgili bir sanat adı biliyorsunuz zaten, söz sanatı. Meridyenler arasında 4 dakikalık mesafe vardır derken meridyen coğrafya ile ilgili bir terim. Birazdan ikinci perde başlayacak diyor. Yine aynı şekilde perde sözcüğünü kullanmıştık az önce. Tiyatro ile edebiyatla ilgili bir terim anlam. Fenerbahçe sağ taraftan korner kullanacak. Korner sözcüğü de sporla ilgili arkadaşlar. Örneklerimizi arttırabiliriz. Şimdi örneklere bakalım. Camdan yansıyan ışık gözlerimi kamaştırdı. Şuradaki ışık sözcüğüne baktığımızda aklımıza gelen ilk anlamında kullanılmış gerçek anlam diyoruz. Sanatçımız edebiyatımızın vazgeçilmez ışıklarından biridir derken vazgeçilmez ışık burada mecaz anlamda kullanılmış. Yani önemli isimlerden biridir demek istiyor. Bugünkü dersimizde ışık konusunu işleyeceğiz derken burada genellikle kimya olabilir. Kimya ile fizikle ilgili ne olmuş? Terim anlam kazanmış. Diğer örneğe bakalım. Doğru haber veren gazeteler de var derken burada doğru haber derken doğru olması gerçek anlamda zaten aklımıza gelen ilk anlam. İki noktadan tek doğru geçer derken matematikle geometriyle ilgili terim anlam burada. Olaya bir de şu açıdan bakalım derken de burada mecaz anlamda kullanılmış.
Yani farklı bir yönden bakalım anlamında. İkizkenar üçgenin taban açıları eşittir derken de geometri ile ilgili bir terim olarak kullanılmış arkadaşlar. Şimdi anlam ilişkisi bakımından sözcükleri bir diğer dersimizde bakacağız ama ne dedik? Herhangi bir sanat dalıyla, bilim dalıyla ilgili kavramlar karşılığında kullanılıyorsa o sözcük terim anlamdır. Yani sadece o alana ait olacak. Eğer bir sözcük yepyeni bir anlam kazandıysa, kullanıldığı sözcük cümle içerisinde farklı anlamlara gelebiliyorsa, ilk anlamını yansıtmıyorsa mecaz anlam diyoruz. Zaten bir sözcük şekil ve işlev benzerliğinden dolayı gerçek anlamından uzaklaşmadan bir anlam kazanıyorsa buna da yan anlam diyoruz. Dağın eteği dediğimizde örnekler olduğu gibi uçağın kanadı. Zaten bunu da biliyoruz artık. Sözcüğün akla gelen ilk anlamı. Sözlüğe bakıyorsunuz. Birinci anlam her zaman sözcüğün gerçek anlamıdır. Tamam mı? Şimdi bir sonraki konuya, bir diğer dersimize geçelim.